AHMET HAŞİM. Şiir ve düz yazı türlerinde eser veren bir sanatçımızdır. Sembolizmin edebiyatımızdaki önemli temsilcilerinden olup, saf şiir anlayışının ilk örneklerini vermiştir. Aynı zamanda empresyonizm akımından da etkilenmiştir. Fecriati topluluğuna katılmış, topluluk dağıldıktan sonra topluluğun şiir anlayışını devam ettirmiştir. Şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmıştır. Aşk, ölüm ve tabiat üzerinde en çok durduğu temalardır. Fransız şairlerden etkilenmiştir. Müzikaliteyi önemsemiş, ahenk unsurlarına ustaca yer vermiş, hayallere, çocukluk anılarına, psikolojik sembollere dayanan şiirler yazmıştır. Gün batımı, akşam, kızıllık, sonbahar ile ilgili renkleri şiirlerinde sıklıkla kullanmıştır. Serbest müstezat en çok tercih ettiği nazım biçimidir. Sanatçının düz yazıları da çok beğenilmiştir. Düz yazılarında yalın bir dil kullanmıştır. Sanatçının bazı eserleri şunlardır. Göl Saatleri, Piyale, Şiir, Bize Göre, Fıkra, Gura Bahane-i Laklakan, Deneme, Frankfurt Seyahatnamesi, Gezi Yazısı. FUZULİ. Asıl adı Mehmet'tir. Irak'ta yaşayan Akkoyunlu Türkmenlerinin Bayat boyundandır. Kimsenin beğenmeyeceği düşüncesiyle bu mahlası almıştır. Tahsilinin ilk dönemlerinde Arapça ve Farsçayı bu dilde şiir yazabilecek kadar öğrenmiş ve kendisini yoğun olarak şiir için gerekli olan ilim tahsiline vermiştir. Doğup büyüdüğü coğrafi bölge itibariyle Türkçe eserlerinde Azeri Türkçesini kullanmıştır. Şiirlerinde belki kendi zamanına kadar hiçbir şairin kullanmadığı mana incelikleri bulunur. Detaylı lügat anlamlarına yönelik olarak ustaca geliştirilen çağrışımlar ve devrin mutbır ilimleri ışığında çözülebilecek anlamlar, onun şiirinin önemli bir cephesini meydana getirir. Sadeliğine bakılarak kolayca anlaşılabilecek gibi görünen şiirleri derinleştikçe incelen birer sehli mümteni örneği oluşturur. İlahi aşkın en ince sırlarını, beşeri aşkı terennüm eder göründüğü şiirleri arasına ustaca yerleştirerek klasik edebiyatın en güzel eserlerini vermiştir. Şiirleri üzerinde çok titizlenen bir sanatkar hüviyetine sahiptir. Şiirlerinde onun mecazi ve hakiki aşk yolunda ciddi tecrübeler geçirmiş bir şahsiyet olduğu hükmüne varılabilir. Manzum ve mensur birçok eser kaleme almıştır. Fuzuli'nin Türkçe Divanı, sanat kudretini gösteren en tanınmış eseridir. Fuzuli'nin şiir anlayışı için önemli bir kaynak değeri taşıyan mensur bir giriş ile başlayan divan kasideler, gazeller, musammaatlar, kıtalar ve rubailerden oluşmaktadır.
Fuzuli'nin Farsça şiirlerinin yer aldığı Farsça divanı Türkçe divanından daha hacimli olup mensur bir giriş ile başlar. Arapça divanı bugün elimizde bulunmamaktadır. Leyla ve Mecnun, Türk edebiyatında bu konuda yazılmış eserlerin en meşhuru ve en güzeli oplu bir şaheser hüviyetindedir. Benk-ü Bade, afyonla şarabın karşılaştırılıp şarabın üstün olduğu sonucuna varılan eser alegoriktir. Tercüme-i Hadisi Erbain, manzum bir kırk hadis tercümesidir. Sohbetül Esmar, meyvelerin birbirleriyle münazarasından oluşan alegorik bir eserdir. Sakineym, Heft Cam adıyla da anılan Farsça mesnevisidir. Hadikatüs Süeda, Fuzuli'nin Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilişinin anlatıldığı en tanınmış eserlerindendir. Şikayetname, Türkçe mektuplarından ilkidir ve alamadığı dokuz akçe üzerine yazılmıştır. Rint-ü Zahid, tasavvufi bir eseridir. Sıhhat-u Maraz, alegorik olmakla birlikte sanatçının tıbba dair bilgilerini de ortaya koymaktadır.